Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte onuncu sınıf kimya dersi ikinci dönem ikinci örnek yazılısını çözeceğiz. Bu güzel soruları hazırlayan Eskişehir'deki kıymetli öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. Videonun açıklama kısmında hem bu yazının P D F'ini bulabilirsiniz, hem de diğer bütün derslerin yazılarını arkadaşlar bulabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili eksikleriniz varsa benim hazırladığım konu anlatım soru çözüm videolarına yine açıklamadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Benim hazırladığım bütün ders notları videoların altında sizlere ücretsiz sunuluyor. Bunu da size hatırlatmış olalım. Kanalımıza abone olan, videoları beğenen, destek için yorum yazan herkese de çok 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 teşekkür ediyorum. Ve hemen çözmeye başlıyorum. Birinci sorumuz diyor ki sekiz yüz gram kütlece yüzde otuzluk tuz çözeltisi ile kütlece yüzde onluk dört yüz gram tuz çözeltisi karıştırılıyor. Son durumda çözeltinin kütlece yüzdesi yüzde kırkının tuz olması için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Şimdi arkadaşlar iki tane çözelti var burada. Ben neyi bulacağım? İkisinden de gelen buradaki tuz miktarlarını bulalım. Yani sekiz yüz gramlık çözeltinin yüzde otuzu ne yapar? Bunu bulacağız. O zaman sekiz yüz ile yüzde otuzu çarpacağız. Değil mi? Bakın şöyle çarptım, çarptım, çarptım. sekiz kere üç yirmi dört. Yani iki yüz kırk gram ne varmış? Tuz varmış birinci çözeltide. İkinci çözelti nasılmış? Bakın yüzde onluk dört yüz gram bir çözeltiymiş. Onun da şöyle yapacağız arkadaşlar. dört yüzün şöyle yüzde onunu bulacağız. Ve orada da kaç gram? kırk gram tuz olduğunu bulmuş olacağız. Peki toplam ne kadar olmuş oluyor? iki yüz kırk artı kırk eşittir iki yüz seksen gram arkadaşlar toplam tuz miktarından bahsedeceğiz. Daha sonra diyor ki son durumda çözeltinin kütlece yüzde kırkının tuz olması için kaç gram su buharlaştırılmalıdır? Arkadaşlar çözünen madde miktarını yukarıya yazıyorum. iki yüz seksen bölü toplam kütleyi aşağıya yazıyorum. Bakın sekiz yüz artı dört yüz yani bin iki yüz olması gerekiyor. Burada suyun buharlaştırılması gerekiyormuş. X kadar diyelim. X kadar su buharlaştı. Ve ben bu ifadeyi şöyle yüzle çarptığım zaman ne eşit olması gerekiyormuş? kırka eşit olması gerekiyormuş. Çözünen bölü çözelti çarpı yüz bana neyi veriyor? Yüzdesini veriyor arkadaşlar. Hemen buradan işlemlerimizi gerçekleştirelim. Şöyle kaç kere? yedi kere değil mi? yedi kere dört yirmi sekiz yapar. Evet, burası kaç kaldı arkadaşlar? Şöyle yedi kaldı. Dolayısıyla yedi yüz şöyle yedi yüz eşittir. bin iki yüz eksi x karşıya geçti. bin iki yüz eksi x. X karşıya artı olarak geçti. yedi yüz bu tarafa eksi olarak geçti. Kaç oldu? beş yüz gram oldu arkadaşlar. Demek ki beş yüz gram su buharlaştırırsam çözeltimiz ne olurmuş? Kütlece yüzde kırklık olurmuş. Bu kadar.
İkinci sorumuzda ne diyor bakın. Aşağıda üç ayrı kaptaki sodyum klorür çözeltileri verilmiştir diyor. Birinci kapta yüzde onluk altı yüz gram, ikinci kapta yüzde yirmilik altı yüz gram, üçüncü kapta da yüzde kırklık üç yüz gram. Çözeltilerin açık sistemde aynı ortamda kaynamaya başladığı andaki sıcaklıklarını karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Şimdi bu konuda arkadaşlarımızın maalesef çok kafaları karışıyor. Yani şimdi kaynamaya başlama sıcaklığı arkadaşlar derişimle ilgili. Doğrudan doğruya derişimle ilgili, bakın başka bir şey değil. Derişim çoksa kaynamaya başlama sıcaklığı çok. Bu soruda sorulmamış ama donmaya başlama sıcaklığı da bir alttakinde onu mu sormuş arkadaşlar? Evet, bir alttakinde onu sormuş hatta. Onu yazalım o zaman. Donmaya başlama sıcaklığı da düşer. Yani yüzde derişim ne kadar büyükse kaynama noktası da o kadar büyük olur. Lütfen dikkat edin. Bak burayı çok dikkatli dinleyin. Çok fazla yorumlarda bununla ilgili soru geliyor arkadaşlar. Bakın burada yüzde onluksa yüzde onluktur. Burada bu çözeltinin altı yüz gram olması, içindeki tuzun kütlesinin bir önemi yok. Arkadaşlar burada beni ilgilendiren şey çözeltinin yüzde onluk olması. Burada yüzde yirmilik olması, burada yüzde kırklık olması. Dediğim gibi ne beni çözeltinin toplam kütlesi ne de içerdiği tuzun kütlesi ilgilendirmiyor. Beni ne ilgilendiriyor? Kütlece yüzde derişimi ilgilendiriyor arkadaşlar. Derişim en büyük hangisinde? üçte. O zaman en büyük bu. Sonra kim arkadaşlar? iki. Sonra da bir. Kaynamaya başlama sıcaklığının sıralaması tam da bu şekilde. Neden? Dediğim gibi doğrudan doğruya kütlece yüzde derişimle ilgili, başka hiçbir şey önemli değil benim için. Aynı ortamda bulunan bu kapların sıcaklıkları düşürüldüğünde hangisinin donmaya başlama sıcaklığı daha düşüktür? Nedenini belirterek yazınız demiş. Arkadaşlar işte burada yazdık nedenini aslında. Derişim ne kadar büyükse donmaya başlama sıcaklığı da o kadar düşük olur. O zaman donmaya başlama sıcaklıklarını şöyle karşılaştıracak olursak eğer biz, kaynama noktası büyük olanın donma noktası küçük olur. Değil mi? üç en küçük, sonra iki, sonra da bir geliyor. Dolayısıyla siz bunları soğuttuğunuz zaman ilk önce hangisi donmaya başlar? Arkadaşlar tabii ki bir numaralı olan donmaya başlar. Şöyle düşünün. Yani burada da gene somutlaştırabiliriz şunu arkadaşlar. Şu şekilde. birin bakın şöyle donmaya başlama sıcaklığı eksi beş derece olsun. ikinin eksi on derece olsun. üçün de eksi yirmi derece olsun. Tamam. Niye? Dediğim gibi derişim arttıkça donmaya başlama sıcaklığı düşürüyor. O zaman siz bunu soğuturken önce kim burada donar? Tabii ki bir olan öncelikle donar şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Üçüncü sorumuz yukarıda mı? Evet arkadaşlar bakalım.
Aşağıda verilen karışımları ayırmada kullanılacak en uygun ayırma yöntemi hangisidir? Açıklayarak yazınız demiş. Arkadaşlar alkol ve su. Bunu ayırmak için arkadaşlar biz neye bakarız tabii ki? Kaynama noktası farkına bakarız. Bakın bunların ikisi homojen karışım oluşturuyor. Bunların kaynama noktasının farkına bakılır arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası farkıyla yapılacak olan ayırma işlemi de nedir? Ayrımsal damıtmadır. Ayrımsal damıtmadır. Sıvı sıvı homojen karışımları ayırmakta kullanılan yöntem arkadaşlar ayrımsal damıtmadır diyoruz. Zeytinyağı su karışımında ise bakın bu ikisinin nesi farklı? Yoğunlukları farklı. Değil mi? Bakın bunlar heterojen sıvı sıvı karışım. Emülsiyon meydana getiriyorlar. Burada da bunları biz ayırmakta arkadaşlar ne kullanıyoruz? Ayırma hunisi kullanıyoruz. Ayırma hunisine koyduğumuz zaman yoğunluğu büyük olan su altta kalıyor. Musluk da zaten altta. Musluğu alttan açıyoruz arkadaşlar. Ortamdan önce su ayrılıp gidiyor. Tam su bittiği anda musluğu kapatırsanız içeride de zeytinyağını tutmuş oluyorsunuz. Böylece ayırma olayını gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Dördüncü sorumuz. Bir atmosfer basınç ve yirmi beş santigrat derecede asit ya da baz olduğu bilinen maddelere uygulanan test sonuçları verilmiştir diyor. Yapılan testin sonuçlarını değerlendirerek bu maddeleri asit veya baz olarak sınıflandırınız demiş arkadaşlar. Sınıflandırmanızın gerekçesini açıklayınız demiş. Şimdi bakın A maddesi amonyak ile tepkime veriyor demiş. Arkadaşlar amonyak nedir? Bunu ben çok söylüyorum. Benim öğrencilerim de çok karıştırabiliyorlar bunu. Arkadaşlar amonyak tabii ki bazdır. Hatta biz diyoruz ki amonyak bazdır, bunu bilmeyen kazdır diyoruz. Hani akıllarında kalsın diye. Dolayısıyla bazla tepkime veren kimdir arkadaşlar? Asittir tabii ki. Öyle değil mi? Bazla baz tepkime vermez. Bir A maddesi bazla tepkime verdiği için asittir şeklinde bunu yazabilirsiniz. B maddesinin pH değeri ikidir. Arkadaşlar eğer pH değeri şöyle diyelim yediden küçükse bu maddenin ne olduğu anlamına geliyor? Asit olduğu anlamına geliyor. yirmi beş santigrat derecede eğer pH yediden büyükse nedir arkadaşlar? Bu maddemiz bazdır. Eğer pH yediden küçükse bu maddemiz nedir arkadaşlar? Tabii ki asittir şeklinde değerlendiriyoruz. Dolayısıyla bu nedir? Asittir. Bu kadar. C maddesi bakır ile tepkimesinde S O iki açığa çıkartıyor. Arkadaşlar bakır bir yarı soy metal. Yarı soy metal olduğu için biliyorsunuz normal asitlerle falan tepkime vermiyor. Bakır ancak kiminle tepkime veriyor? H N O üç ile tepkime veriyor değil mi? Ya da şöyle H iki S O dört ile tepkime veriyor. Sadece ikisiyle tepkime veriyor. Normal asitlerle tepkime vermiyor şeklinde bunu ifade ediyoruz. E burada S O iki gazı açığa çıktığına göre bakın demek ki bu neymiş? Burada S O iki gazı açığa çıkartan H iki S O dörttür. Eğer H N O üç kullanılsaydı N O ya da N O iki gazı oluşurdu. S O iki çıktığına göre tekrar söylüyorum H iki S O dört kullanılmış. E, H iki S O dört kullanıldığına göre de nedir arkadaşlar? Tabii ki bu bir asittir şeklinde değerlendiriyoruz.
D maddesi karbonik asit. Bakın bu karbonik asit ile tuz oluşturuyor. Asitle tuz oluşturan madde nedir arkadaşlar? Tabii ki de bu bazdır. Yani burada tepkimeye giriyor. Bunun neticesinde bir bileşik yani tuz oluşuyor. Demek ki asitle tepkimeye giren nedir? Bazdır. En üstte ne demiştik? Bazla tepkimeye giren asittir. Ya asitle de tepkimeye giren ne olması gerekiyor? Baz olması gerekiyor. Bu kadar. Geldik beşinci sorumuza. Bakın kalsiyum hidroksit ve nitrik asit arasında gerçekleşen tepkime için verilen soruları cevaplandırınız demiş arkadaşlar. Şimdi verilen maddeler arasındaki tepkime yazarak denkleştiriniz. Asit ve baz maddeleri belirterek oluşan tuzun sistematik adını yazın demiş. Şimdi arkadaşlar buraya çok dikkat edin. Burayı maalesef arkadaşlarımız çok karıştırabiliyorlar. Yani bu asit baz tepkimelerinin denkleştirilmesi nasıl olmalı? Bakın lütfen. Kalsiyum hidroksitin tesir değerliği iki. Ne demek bu? Yani kalsiyum hidroksitte iki tane O H var gördüğünüz gibi. O zaman hemen şöyle üstüne ben bunun iki tane O H var diyorum. Peki H N O üç yani nitrik asitin tesir değerliği kaç? Yani bu kaç tane H artı veriyor? E bu bir tane H artı veriyor. E görüyor musunuz? Bakın burada H artıların sayısıyla O H eksilerin sayısının ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor ki su oluşurken değil mi? Denklem denkleşmiş olsun. Yani burada H artı ile O H eksi birleşerek su oluşturacak. Normalde nasıl yazıyoruz biz bunu? Bir tane H artı ile bir tane O H eksi birleşerek bir tane su oluşturuyor. E o zaman burada iki tane O H eksi ile kaç tane H artının? İki tane H artının birleşmesi lazım. Başına iki yazdık. E o zaman ne oldu arkadaşlar? iki tane H artı iki tane O H eksiden iki tane su oldu. Onu buraya yazdık. Şimdi oluşan tuzu yazacağız. Bakın kalsiyumdan bir tane var. Gördüğünüz gibi. E, N O üçten kaç tane var? iki tane var. Şöyle N O üçten de iki tane var. Bunun adı nedir arkadaşlar? Kalsiyum. Şöyle kalsiyum. Evet, bu değişken değerlik almadığı için normal iki A grubu metal olduğu için dümdüz söylüyorum. Yanındaki N O üçün adı ne? Onun adı da arkadaşlar tabii ki nitrat diyoruz. Yani bileşiğimizin adı kalsiyum nitrat. Peki iki mol kalsiyum hidroksit ile yeterince nitrik asit tepkimeye girdiğinde oluşan su kaç moldür demiş. Hemen şu tepkimeyi tekrar yazalım mı arkadaşlar? Şöyle bakın hemen yazalım. Kalsiyum hidroksit artı iki tane değil mi? Nitrik asit yazacağım. Şöyle efendime söyleyeyim. Buradan kalsiyum nitrat oluşacak artı iki tane de su oluşacak. Bu neydi? İlk dönem gördünüz arkadaşlar bunları. Artan madde problemleri iki mol bundan var. Yeterince bundan var diyor. Ne demek bu o zaman? Bundan iki mol tepkimeye girerken diyeceğim. Tamam tepkimeye girerken. Bakın burada kalsiyum hidroksitin katsayısı kaç? bir. Yazılmadığına göre bir demek ki. E, nitrik asitin katsayısı kaç? iki. Katsayısı bir olandan iki mol girerse katsayısı iki olandan kaç mol girer? Tabii ki dört mol tepkimeye girer diyoruz. E, katsayısı iki olandan dört mol giriyorsa katsayısı iki olan sudan ne kadar oluşmasını bekliyoruz biz? dört mol oluşmasını bekliyoruz. Demek ki arkadaşlar cevabımız dört mol. Gayet basit.
Geldik altıncı sorumuza. Asit yağmurlarına neden olan gazlardan karbondioksit ve kükürt trioksitin su ile tepkimesinde hangi asitler oluşur? Tepkimelerini yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar karbondioksit ve suyun tepkimesini yazacağım. Ve kükürt trioksit ve suyun tepkimesini yazacağım. Aslında gayet basit. Arkadaşlar birleştireceğiz. Burada asit oluşması gerekiyor. Oluşan asit de nedir burada? Karbonik asittir. Burada da yine asit oluşması gerekiyor. Bakın iki tane gene hidrojen var. Burada onları yazdım. Kükürt var. Kaç tane oksijen oldu? dört tane. Görüyor musunuz? Karbonik asit. Yazalım mı altına da? Evet, hangi asitler diyor. Karbonik asit. Diğerine bu da zaç yağı ya da sülfürik asit diyelim arkadaşlar istersen. Sülfürik asit. Bu kadar gördüğünüz gibi. Yedinci soru ne diyor? Aşağıda verilen tepkimelerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini karşılarına yazınız demiş. Gerçekleşen tepkimeleri tamamlayınız diyor arkadaşlar. Şimdi cıva kalsiyum hidroksitle tepkime vermez diyoruz. Arkadaşlar cıva bir yarı soy metal. Yarı soy metal olduğu için ancak nitrik asit ya da sülfürik asitle tepkime verir. Bazlarla ya da normal asitlerle tepkime vermez. Altın sülfürik asitle tepkime vermez. Altın kimseyle vermez. Altın ve platin tam soy metal, kimseyle tepkime vermiyorlar arkadaşlar. Bakın çinko sodyum hidroksitle tepkime verir. Bunun neticesinde de arkadaşlar hidrojen gazı oluşur. Bunu yazmak biraz zor gelebiliyor. Şimdi şöyle bir ben size bunun kolay yolunu öğreteyim müsaade ederseniz. Hemen şöyle arkadaşlar. Çinko normalde mesela H C L ile nasıl bir tepkime verir? Çinko biliyorsunuz artı iki yükseltgenme basamağına sahip. Yani çinko artı iki olduğu için, hatta onu da şurada yazalım size, şurada göstereyim. Z N artı iki olduğu için, C L de eksi olduğu için bunların oluşturacakları bileşiğin formülü Z N C L ikidir değil mi? Z N C L iki artı ne oluşacak burada bir de? Hidrojen gazı oluşacak. Bakın lütfen. Şimdi burada iki tane olduğu için bunun başına ne yazıyorum şöyle? iki yazıyorum. iki tane hidrojenden de H iki oldu. Denklem denk. Şimdi N A O H'ın da tesir değerli bir olduğu için arkadaşlar aynı çinkodaki gibi bir iki tepkimeye girecekler bakın. Bu biraz karışabiliyor. Yani şöyle diyeceğim ben. Çinko ile iki tane sodyum hidroksit tepkimeye girecek. Bunun neticesinde bir tane hidrojen gazı oluşacak. Ne var sonra bakın. Z N'yi şöyle ortaya yazıyorsunuz arkadaşlar. Oksijenin iki tanesini şöyle sağına yazın. Şöyle O iki olsun. Sol tarafına ne yazalım? İki tane Na var. Oraya da şöyle Na iki yazalım. Değil mi? Oluşan böyle karışık bir tuz bileşiği olmuş oluyor. Sodyumla H C L'nin tepkimesinden de yine ne oluşur tabii ki? Şöyle sodyum klorür ve hidrojen gazı oluşur. Yalnız dikkat edin, burada bir tane klor var, bir tane H C L girecek. Bir tane hidrojenden de ne kadar oluşması gerekiyor? bir bölü iki H iki oluşması gerekiyor. Bu kadar.
Hemen geldik sekizinci sorumuza. Sodyum karbonat tuzunun sistematik ve yaygın adını yazarak kullanım alanlarına iki örnek yazınız demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bunun bir kere adını yazalım isterseniz arkadaşlar. Bunun sistematik adı, sistematik adını yazalım. O da nedir? Malum işte sodyum karbonat diyoruz arkadaşlar bunun adına. Peki yaygın adını bunun? Yaygın adı da arkadaşlar tabii ki çamaşır sodası. Onu da yazdım. Peki biz bunu nerelerde kullanıyoruz arkadaşlar? Ne diyelim buna da? Çamaşır sodası. E zaten adı üzerinde arkadaşlar. Çamaşırlarda kullanılıyor. O zaman öyle diyelim arkadaşlar. Çamaşırların ne yapılmasında? Ağartılmasında. Başka nerede kullanılıyor? Camda kullanılıyor değil mi arkadaşlar? Cam üretiminde de yine bu maddemiz kullanılıyor şeklinde yazabiliriz. Daha da çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Zaten tuzların kullanım alanlarını şöyle kabaca bilmeniz gerekiyor. Sodyum hipoklorit nedir? Arkadaşlar nedir? Tabii ki bu da çamaşır suyudur. Günlük hayatta hangi amaçla kullanılır? Az önce de dedik aslında mesela burada çamaşırların ağartılması var ya. Bu da aynı şekilde çamaşırların, beyaz çamaşırların ne olmasında? Ağartılmasında kullanılıyor değil mi? Bir de nerede kullanılıyor arkadaşlar bu? Ortamların, mesela temizlik yaparken böyle ortamların, mesela kapı kollarını falan da temizlemek için, dezenfekte etmek için arkadaşlar kullanıyorlar. Dezenfekte edilmesinde diyelim arkadaşlar. Dezenfekte edilmesinde. Yani bununla tabii çok çok tartışmalı bir konu bu. Çamaşır suyunun temizlikte kullanılması çok tartışmalı. Çünkü gerçekten insan vücuduna aşırı derecede zarar verdiğini savunan bilim adamlarının sayısı oldukça fazla. Ama yine de çok yaygın şekilde kullanılıyor. Ortamların temizliğinde mesela yerleri silerken, kapıları silerken, kapı kollarını silerken gibi çok değişik yerlerde arkadaşlar sürekli olarak çamaşır suyunun kullanıldığını gözlemliyoruz. Ve onuncu sorumuzda polimerleşme nedir? Tanımlayınız. Polimerlerin olumlu ve olumsuz özelliklerini ikişer örnek yazınız demiş arkadaşlar. Eğer buraya kadar geldiyseniz, bu video size fayda sağladıysa lütfen abone değilseniz abone olun. Videomuzu beğenin arkadaşlar. Yorum yazmanız da bizim için çok kıymetli. Sizin için çok basit. Oraya bir yorum yazmak, oraya bir kalp koymak, değil mi? Oraya bir çiçek koymak ama YouTube algoritmasında bu videoların öne çıkması için çok çok kıymetli. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum kanala verdiğiniz katkılar için. Olumlu ve olumsuz örneklerinden ikişer tane yazınız demiş. Şimdi bir kere polimerleşmeyi bir açıklayalım arkadaşlar. Polimerleşme diyelim ki şöyle çok sayıda, değil mi? Şöyle çok sayıda küçük molekülün, arkadaşlar olabildiği kadar kısa tutmaya çalışacağım. Çok sıkılıyorsunuz böyle yazılardan biliyorum. Çok sayıda küçük molekülün birleşerek kovalent bağlarla birleşiyor arkadaşlar bunlar. Dev moleküller oluşturması.
Dev moleküller oluşturmasıdır. İşte oradaki dev molekül ne arkadaşlar? Bu dev moleküller, şu parantez içerisinde yazalım arkadaşlar. O dev molekülleri de biz polimer diyoruz. Buradaki küçük moleküller de arkadaşlar, şu küçük molekül dediğimizde bizim monomer. Bakın monomer. Şimdi iki tane monomer birleştiği zaman dimer oluyor. Üç tanesi trimer, tetramer diye gidiyor. Çok sayıda birleştikleri zaman da bunlar arkadaşlar polimer, dev moleküller meydana getiriyor. Bunlar tabii ki maddeye ekstra özellikler kazandırıyor. Şimdi avantajları var, dezavantajları var. Bir kere herhalde kullanılmasının en temel sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar ekonomik olması. Ekonomik olması ve bir diğeri de arkadaşlar oldukça dayanıklı olmaları. Mesela hepinizin evinde belki de plastik doğrama vardır. Camlardaki plastik doğramalar. Arkadaşlar bunlar bir polimer ürünü. Normalde ahşaptan yapılsa muhtemelen daha pahalıya mal olacak. Ama plastikten yapıldığı için arkadaşlar çok daha ekonomik oluyor. Ve çok daha dayanıklı ve uzun ömürlü oluyor arkadaşlar. Peki zararları neler? Tabii işlenebilirliğinin kolay olması, bir sürü avantajı var. Onları falan filan okursunuz, yazarsınız da. Zararları neler arkadaşlar? Bir kere bunlar e, doğada kolay kolay yok olmuyorlar. Şimdi ahşap kötü diyoruz ama ahşap toprakla hemen karışıp çürüyüp gidiyor değil mi? Doğaya karışıp gidiyor. Ama bunlar o anlamda çevreye çok ciddi zarar veriyorlar arkadaşlar. Çevreye zarar verirler. Tabii bir de bir avantajı da şey mesela bunların geri dönüşümlü olmaları. Eğer polimerleri geri dönüştürürseniz o da çok ciddi bir avantaj. E malumunuz yani ahşabı vesaireyi diğer polimer yerine kullanabileceğimiz malzemelerin geri dönüşümleri daha zor. Öyle değil mi? Ve bunların arkadaşlar zararlı kimyasallara dönüşme ihtimali de var. Zararlı kimyasallara dönüşme ihtimali de var. O da şöyle mesela kimyasala dönüşebilir diyelim arkadaşlar. Özellikle bizim gıdalarımızı eğer bu tip plastiklere, polimerlere temas ettirirsek arkadaşlar oradan gıdalarımızın zararlı kimyasallara ne, ne diyelim temas etmesi sıkıntı doğurabilir diyoruz. Ama benim şahsi fikrim modern hayatın bir gereğidir. Plastik olmadan olmaz, mono polimerler olmadan olmaz. Önemli olan arkadaşlar bunların düzgün şekilde geri dönüştürülmeleri ülke ekonomisine hem katkı sağlar hem de dediğim gibi bizler için çok daha kullanım kolaylığı sağlar hem de çok daha ekonomiktir şeklinde. Benim fikrim bu. Kesinlikle hayatımızda olması gerektiğini ben düşünüyorum. Hepinize bütün sınavlarınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Diğer yazılılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.